Herkese merhaba. Farklı bir videomuzda yine beraberiz. Ee, bu videomda sizlerle dört ilmek ve katlarından yapılan bir model göstereceğim. Kenar kısımlarda birer tane fazla ilmeğim var. Onun haricinde dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi diye ilerleyen ilmeklerimiz var. Burası da örgümüzün arka tarafı. Şimdi e, modeli e, modele başlarken alt kısmına ben iki diş haroşa yaptım ama lastik de yapabilirsiniz bu modele, ikisi de güzel gidiyor. E, yaptıktan sonra da modelin yapılışına geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir sıra düz örgü yapıyoruz. Bir sıra düz örgümüzü tamamlıyoruz. Modelde istediğimiz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabiliyoruz. Bu sıramızı düz örgü tamamlıyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra da iki kere ipimi doluyorum. Bir ilmek örüyorum. İki kere doluyorum. Bir örüyorum. İki kere doluyorum. Bir örüyorum. Ters örgü örüyoruz bu arada. Bir tane örüyorum. İki kere doluyorum. Bir tane örüyorum. İki dola, bir ör. İki dola, bir ör. İki dola, bir ör. Şimdi ikinci sırada yaptığımız işlem bu. İki kere doluyoruz. Bir kere örüyoruz. Şimdi geldik tekrar örgümüzün ön tarafına. Şimdi ilk ilmeğimi yine boş olarak aldım. İkinci ilmeğimi de aldım. Şimdi doladıklarımı bırakacağım. Şu kenar ilmeğimi, bunu saymıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şunu saymıyorum. dört tane ilmeğim var şu anda. Bu dört tane ilmeğimi önce düz örgü.
Sonra ipimi öne alıyorum. Ters örgü. Sonra tekrar ipimi arkaya alıyorum. Bir kere daha şöyle düz örgü. Tekrar ipimi öne aldım. Ters örgü. Bir ilmekten yine dört tane ilmek çıkardık ama düz ve ters örgü örerek yaptık bu işi. Şimdi tekrar dört ilmek alalım. bir, iki, üç ve dört. Tekrar aynı işlemi yapacağız. Önce ipimizi arkaya aldık. dört tane ilmeğimizi düz örgümüzü ördük. İpimizi öne aldık. Ters örgü ördük. Tekrar ipimizi arkaya aldık. Şöyle düz örgü ördük. İpimizi öne aldık. Son kez ters örgü ördük. Şu aralarımız o yüzden değişik bir farklı duruyor. Tekrar bir, iki, üç ve dört. Tekrar aldık bu tarafa. Önce düz örgü ördük. İpimizi öne aldık. Ters örgü. Tekrar arkaya aldık. Düz örgü. Öne aldık. Ters örgü. Şimdi ön tarafımızı bitirdik. Arka tarafımıza geldik. Arka tarafta hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimiz ters örgü. Sırayla şöyle bütün ilmeklerimiz ters örgü. Şimdi bundan sonra bir sıra isterseniz düz örgü ördükten sonra tekrar aynı işleme, yani dolama işlemine başlayabilirsiniz. Yok ben ara kısımlarını daha uzun yapmak istiyorum derseniz bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, ondan sonra dolama işlemine, yani üç sıra ördükten sonra dolama işlemine başlayabilirsiniz. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.